Normalde enginar çelik tencerede hani cinsini tabii bilemediğimiz için, içinde olmadığımız için çok büyük bir risktir çelik tencerede. Dolayısıyla enginar düdüklüde pişirilir.
Düdüklüde. Hele ki yarışmadaysa tabii ki.
Evet, hele ki zamanla yarıştığımız ve hiç riske atamayacağımız bir ortamdaysak hiçbir şekilde o çelik tencereye girmez.
Hı hı.
Düdüklü tencereye konulur ve buharı çıktıktan sonra 5 veya en fazla 7 dakika içinde istediğimiz kıvamda olur.
O zaman enginar pişirmeyi bilen ve bilmeyen.
Konuşabilir miyim?
Evet, öyle ya da böyle puanlar verildi. Ve elimdeki tabloda haftanın kazananı bir kişi olarak görünüyor. Ama arada gerçekten de öyle fersah fersah puan farkları yok. Roza, seni de dinleyeyim, parmak kaldırdın.
Evet, son bir şey daha söyleyeceğim.
Söyle canım.
Bana bu 3 puan veren kayınvalide yarın öbür gün bu yayınlandığı zaman sokağa çıkacak. Nasıl bir tepkiler alır acaba? Çok merak ediyorum. Tanıyor ya da haberleşiyor birisi olsaydım onun tepkilerini görmek isterdim.
Onun cevabını ben verebilirim sana.
Hayır, veremezsiniz. Ben kayınvalidenize konuştum.
Yok, hayır, cevap vermek istiyorum. Sen benim kayınvalidemle eleştiri yapıyorsun.
Duymak istemiyorum sizi.
Ben savunmasın o zaman siz önünüze bakın, duymayın yani.
Kayınvalideniz savunsun kendisini.
Ben konuşmak istiyorum.
Ben sizinle muhatap olmuyorum.
Ben konuşacağım. İster muhatap olsun,
Ben sizinle kesinlikle muhatap olmuyorum.
Tamam, o konuşsun, sen dinleme o zaman.
ister muhatap ol, ister muhatap olma. Yani benim karşıma geçip 6 çeşit menü çıkartıyorsun ve 5 çayında cheesecake gibi bir şey menü çıkartıyorsun.
Bir menü 6 çeşit yemek.
Ya benim için cheesecake de bir tatlı değildi bu yarışma için.
Aa lütfen. Bir saniye Zübeyde orada bir dur.
Değildi.
Siz benim cheesecake'imi yeseydiniz bunu kesinlikle konuşamazdınız.
Zuhal Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Siz benim cheesecake'imi lütfen bir gün gelin, ben size ağırlayayım, yiyin, tamam mı?
Vallahi çok güzeldi Zübeyde.
Vallahi ben sizin evinize gelmeye korkarım Roza Hanım.
Cheesecake'e laf yok.
O orijinal cheesecake'lere 1000 basar.
Ben Roza'nın evine asla gidemem Zuhal Hanım.
Niye gitme? Ne yapacak kız sana ya?
Vallahi korkarım.
O orijinal cheesecake'lere 1000 basardı.
Bir dakika, niye korkuyorsun? Şeker gibi kız.
O kadar söyleyeyim size.
Bana bir cheesecake verir, vallahi başımdan aşağı döker o cheesecake'i, ben hayatta gidemem.
Zuhal Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Estağfurullah. Bir söyle Gülşah.
Hayır, bizim evimize gelene öyle saygısızlık yapılmaz.
Ya benim için cheesecake'in bir önemi yok. O da benim tercihim.
Tabii canım, tabii.
O benim tercihim yok. Yok yani.
Ay bir şey söyleyeceğim.
Tabii canım.
Bunu gördükten sonra bugünü bana saygısız diyen kayınvalideleri ben görmek istiyorum.
Bir cheesecake her er yiğidin yapabileceği bir tatlı değildir.
Efendim pardon, Gökçe'yi bir dinleyelim.
Hele 2,5 saat içerisinde.
Bir saniye Roza, bir dur. Bir frene bas.
Zuhal Hanım bir şey söyleyeceğim. Hazır tatlıyken.
Bir saniye, Gökçe bir şey söyleyecek, söyle.
Ben diyorum ki bugünü gördükten sonra Zuhal Hanım, ben bana saygısız diyen kayınvalideleri gerçekten tanımak ve görmek istiyorum.
O da şundan oldu.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır, saygısız denmedi.
Güveç ve bulgur pilavı getirdi.
Saygısız denmedi.
Ve dedi ki Hatice Hanım, bu bulgur pilavı bu güveç pilava değmiş dedi. Ben bunu bu şekilde yiyemem, değiyor dedi. Ve dedi ki Gökçe de o zaman değmeyen yerinden yandan yiyin dedi.
Yandan yiyin dedim, erkan döndün
Ama
Ayşe Hanım ister ortadan yerim ister yandan yerim dedi.
gittin.
dedim ki yanından yediniz, doymadınız mı? Ben bir daha getiririm dedim.
Şimdi ben bir şey söylemek istiyorum.
Bu saygısızlık değil ki.
Ama ona bakacak olsanız Zübeyde'ye de çocuk menüsü dediler getirdiği patlıcanlı.
Evet, çocuk menüsü. Benim çocuk menüsü olarak eleştirildi yani.
Masaya koymuşsunuz o tozlu çiçekleri, onu da kayınvalidemin şeyine tabağına gelmiş.
Ben sizin
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Bitmez bu final.
Siz bayağı bir
konuştuğunuz şeyleri duymak istemiyorum
Bir
Söyleyeceğim.
ya.
dolmuşsunuz
Duymak
saniye Gülşah çok az konuştu.
anlaşılan.
istemiyorum ben. Sizin konuştuğunuz şeyleri duymak istemiyorum.
Söyle Gülşah.
Muhatap olmuyorum ben sizinle.
Duymayın siz, ben konuşacağım.
Bir kere ben, pardon özür dilerim, sonrasında alacağım bu muhatap olmamayla alakalı bir şey söyleyeceğim size de.
Bir şey...
Söyle canım. Bir an evvel söyle.
Yok, kestim ben hanımefendi, o söylesin.
Tamam, estağfurullah.
Tamam söyle Gülşah.
Şimdi benim tatlıma incirli brownie yapmıştım. İncirli anlaşılmış, doğru okunmamış.
Evet.
Herkes bir incirli beklentisi içindeydi.
Evet incili demiş halbuki.
Halbuki ben incili diye belirtmiştim. İncirli brownie'me ikindi çayı tatlısı denildi. Peki <laughs> cheesecake nedir acaba? Bunu bana açıklar mısınız?
Cheesecake en lüks restoranlara gidip yiyebileceğiniz bir tatlıdır.
Ana yemeklerden sonra, davet sofralarından sonra önümüze gelecek bir tatlı mı bu?
En güzel lüks restoranlara gidersiniz, bulursanız cheesecake bulursunuz.
Benim için brownie de aynı, cheesecake de aynı.
Bu kadar söylüyorum.
İkisi de aynı
Ben bir şey söyleyebilir
Cheesecake
değerde olan bir şey.
miyim?
her yiğidin yapabileceği bir tatlı değildir ve ben onun hakkını vererek yaptım.
Er yiğidin hatrına. Evet Vahide söyle, son cümleleri alalım, puanlara geçeceğiz.
Şimdi arkadaşımıza önce şunu söylemek istiyorum.
Roza.
Roza.
Roza'ya şunu söylemek istiyorum. Bizim kültürümüzde bir başkasına seni muhatap almıyorum demek gerçekten karşıdakini ayağına paspas yapmak demektir. Bunu seninle paylaşmak isterim. Madem ülkemize gelin olarak geldin. Sana şunu söylemek istiyorum. Kayınvalidem sana demiş ya bu şuraya değiyor, buraya değiyor, hani nasıl yiyeceğim diye.
Neler, ne laflar ya?
Bu senin kişiliğinle alakalı değil, böyle olmaması gerektiğiyle alakalı seni eleştirmiştir. Yoksa senin kişiliğinle alakalı asla öyle bir şey söylemem.
Ama işte konuştuğum için,
Şimdi ben kayınvalidemin 15 yıllık geliniyim. Böyle konularda çok dikkat ettiğim için o senin söylediğin kelimeyi direkt saygısızlık olarak algılamış.
işte ben şimdi konuştuğum için ben saygısız, çok konuşuyor. Şimdi ben konuşmasa mıydım?
Şimdi
Ben onca yemek yapmışım, sırtımdan ter dökmüşüm. 8 hani 7-8 çeşit yemek çıkartmışım.
hepimiz yaptık onu.
Susayım böyle durayım o zaman.
Ben de 9 çeşit yaptım ve 4 aldım.
Bana 6 versinler teşekkür ederim. Bana saygısız desinler teşekkür ederim.
Hayır,
Hayır bak saygısız
Ben böyle bir gelin
öyle bir şey yok.
demedi.
olamam.
Yok yok, ondan bahsetmiyorum.
Peki.
Şimdi konuşurken vücut dili vardır, el kol hareketleri vardır. Bunların hepsi bir bütündür. Sen eğer...
Tarz olarak biraz sert geldin kayınvalidelere.
Aynen.
Daha köşeli.
Ama ben çok gülerek konuştum.
Ama kayınvaliden dedi ki biz böyleyiz.
Şu anda bile...
Ben de öyleyim. Biraz yüksek tonda konuşuyoruz tonaj olarak. Neyse artık toparlamamız lazım. Yavaş yavaş sonuçlara gelelim. Evet öyle ya da böyle puanlar konuşacak şimdi kızlar. Hepiniz söylediğiniz söyleyeceğinizi ama maalesef ben size bu haftanın sonuncusunu söyleyeceğim şimdi. O da maalesef Vahide sen oluyorsun.
Evet.
Tatlım sen kayınvalidelerden 17, benden 6 puan almışsın. Eline emeğine sağlık diyorum.
Afiyet olsun herkese.
Zorza destek verdi. Ve geldik haftanın dördüncüsüne. Ben de fena puan vermemişim. Ama maalesef birinciliğe yetmemiş. 15.000 TL'ye veda eden bir diğer isim.
Zübeydeciğim sen oldun. Sen de kayınvalidelerden 19, benden 7 puan almışsın. 26 puanla tamamladın. Senin de eline emeğine sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Ve 15.000 TL'yi bir hatırlayalım. 2 sezon yayınlanan programımızda bu sezon Cuma günü büyük final anında sizlere takdim ettiğimiz bu büyük ödül birazdan içinizden birinin olacak. Teşekkür ederim Gülşah. Ama önce bu 15.000 TL'ye veda eden bir diğer ismi daha açıklayacağım size. Yüksek bir puan, bir hayli yüksek. Bu puanın daha altıyla birincilik alanlar oldu bu programda. Gerçekten şaşırtıcı ama 15.000 TL için maalesef yetmemiş. Gökçe sen alıyorsun. Tatlım senin de eline emeğine sağlık. Sen de kayınvalidelerden 23 puan, benden 8 puan almışsın 31 puanla.
O benim için yeterli Zuhal Hanım. Ben kendimi alkışlıyorum.
Eline emeğine sağlık. Gayet güzeldi yemeklerin.
Teşekkür ederim.
Senin de eline emeğine sağlık. Evet, 2,5 saatlik yemek pişirme süresinin sonucunda bu sezonun son programında tam 15.000 TL'nin sahibi olan ismi açıklayacağım. Buradan başarmış, kazanmış, şampiyon olarak göğsü kabararak gururla 15.000 TL ile gidecek olan gelinimiz ki 15.000 TL de burada birazdan sevgili Gülşah o gelinimize takdim edecek. İki finalistimiz kaldı. Biri bugün yarışan, teşekkürler Gülşah, Roza ve bir diğer isim adaşın Gülşah. Bakalım hangisi 15.000 TL'ye sezonun son ödülüne sahip olacak? İkisi de çok yüksek puanlar almışlar. Ben ikisine de çok yüksek puan vermişim. Programımızın bu sezonunun son şampiyonu 15.000 TL'nin sahibi Gülşah oluyor. Tebrik ediyorum Gülşah. Seni ve Güzin Hanım'ı böyle alıyorum. Buyursunlar. Eline emeğine sağlık. Çok güzeldi yemeklerin. Buyurun. Ama en yakın rakibinin puanlarını söyleyeceğim önce. Rozacığım senin de eline emeğine sağlık. Sen kayınvalidelerden 27 puan aldın. Çok yüksek puan. Ben de sana 8 puan vermişim. 35 puanla tamamladın. Eline emeğine sağlık. Çok güzeldi yemeklerin. Ama sevgili Gülşah ise kayınvalidelerden 30 puan. Benden ise bu haftanın en yüksek puanı olan 9 puan almış.
Teşekkür ederiz.
39 puanla birinci oldun.
Sağ olun. Sağ olun.
Eline emeğine sağlık. Sizi de tebrik ederim. Alkışlıyorum. Ve efendim çok kısa bir şey söyleyeceğim. Bu sezonun son programıyla karşınızdaydık.
Zorlu bir süreçten geçtiğimiz son 2,5-3 ayda gerçekten de sizlerle gönül birliğimiz her zaman olduğu gibi devam etti. Sizler bizi yalnız bırakmadınız. Bizler de sizi Fox ekranlarında yalnız bırakmadık. Çok teşekkür ediyoruz ilginize, sevginize. Bizi yine zirvelerde bıraktınız. İnşallah da kaldığımız yerden Fox ekranlarında yeni sezonda devam edeceğiz. Daha sağlıklı, daha güzel, daha refah günler temenni ediyorum. İnşallah bu zorlu süreç geçsin. Normal hayatımıza döndüğümüzde inşallah sağlıkla, mutlulukla yeni sezonda sizlere tekrar merhaba demek istiyoruz. Ama o zamana kadar kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bütün ekibime bir kez daha, sevgili yapımcımız Korhan Bey'e ve Fox ailesine ve gelinlerimizi alkışlıyorum. Sağ olun, var olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.